Yemin dizisinden sonra daha da popülerlik kazanan Gökberk Demirci'den yepyeni rengarenk kareler gelmeye devam ediyor. Yemin dizisinin başrol oyuncusu Gökberk Demirci kendi medya hesabından paylaştığı fotoğraflar sevenleri tarafından büyük övgüyle karşılanıyor. Siz de Gökberk Demirci'ni seviyor ve destekliyorsanız kanalımızı izleyip takipte kalmayı unutmayın. Gökberk Demirci'den gelen en son paylaşımları sizlerle paylaşıyoruz. Umarım ki videomuzu sonuna kadar izleyip beğeneceksiniz arkadaşlar. Sizlere hoş izlemeler.